İstanbul'un göbeğinde bu şekilde onlarca metre derinliğindeki dev çukurların olduğunu biliyor muydunuz?
Artık uydudan ya da uçaktan bakınca İstanbul'un dillere destan güzelliğinin yanı sıra şehir merkezine çok yakın olan bu derin çukurlarda görülüyor.
Bu inanılmaz görüntüler İstanbul Sultangazi'de çekildi. Cebeci Mahallesi'ndeki taş ocağı burası.
Burası İstanbul'un yanı başındaki en derin çukur. Alibeyköy Cebeci Taş Ocağı ve bu gün be gün derinleşen çukur şehrin merkezine sadece birkaç kilometre uzaklıkta.
Uzun yıllardır faaliyette olan taş ocağı artık neredeyse şehrin göbeğinde kalıyor. Etrafında birçok yerleşim alanı var. Taş ocağı ise giderek derinleşiyor. İstanbul'un doğal güzelliklerinin sadece birkaç kilometre uzağındaki bu dev derin çukurlar görüntüsüyle ve doğaya verdiği tahribatla korkutsa da gün geçtikçe İstanbul için vazgeçilmez olmakta. Çünkü
İstanbul'da inşaatlar ve yol yapımları çoğaldıkça bu dev çukurlar da derinleşmeye devam ediyor. Çünkü her yıl oralarda kullanılan 150 milyon ton mıcır işte bu taş ocaklarından çıkarılıyor.
İş makinelerinin hiç durmadığı, kamyonların her dakika mıcır taşıdığı bu dev çukurun yerleşim yerlerine yakın olan tarafındaysa tehlikeye rağmen ilginç bir şekilde herhangi bir duvar veya tel örgü yok.
Uzun yıllardır faaliyette olan ve halen çalışmaya devam eden o taş ocakları o kadar derinleşmiş ki dibinde küçük su göletleri oluşmuş.